Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz ki e, bayağıdır video paylaşamıyorum arkadaşlar. Ee, Eskişehir taşıma sürecinden dolayı e, biraz kanala ara vermek durumunda kaldım. Ama bundan sonra yine videolarımızın devamı gelecek. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Matchbox kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ben bunları Özdilek A V M'den aldım. Eskişehir Özdilek A V M'den. E, Matchbox modeller olarak e, yine birçok model vardı. Hot Wheels'lerin hepsi gene aynıydı. Ben değişik olan, bende olmayan tüm modelleri aldım Matchbox olarak. Ee, biliyorsunuz geçen haftalarda cumartesi günü yine e, şok marketleri Hot Wheels modelleri gelmişti. E, maalesef burada büyük ihtimal e, bu aktüel ürünlerle ilgili biraz sıkıntı yaşayacağız. Çünkü hangi şoka gittiysem sevkiyatta gelmediğini söylediler. Yani İstanbul gibi her gittiğimiz şokta bulamayacağız büyük ihtimal Eskişehir'de. Neyse e, biraz daha ortama alışalım. Hani çevredeki marketleri biraz daha keşfedelim. Daha sonrasında büyük ihtimal yine hani denk geleceğimiz illaki market olacaktır. Belki çok çeşit bulamayacağız ama olsun, yine de e, peşini bırakmayacağız arkadaşlar aktüellerin. İsterseniz kutu açılımına başlayalım. Şöyle dört modelimiz var arkadaşlar. E, dediğim gibi bende olmayan modelleri aldım. E, yine e, mağazada çeşitli modeller vardı. Belki sizlerde yoktur. Yine Eskişehir'de veyahut da yakınlarında Özdilek olan arkadaşlar için söylüyorum. Gidip bir bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü e, birçok Matchbox modeli var. Hot Wheels modellerinden daha çok hatta. Burada Hot Wheels'te bulmak zor oluyor arkadaşlar. Yani çok e, denk gelmeniz gerekiyor. Buraya sevkiyat biraz sıkıntısı var sanırım Hot Wheels ve Matchbox konusunda. Yine dolaşıp bulduklarımızın videosunu çekeceğiz arkadaşlar. E, ilk modelimiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir itfaiye aracı. Güzel bir model. Hemen bakalım ne yazıyor arkasında. Yine dediğim gibi Dasher diyor. E, güzel, detaylı bir model. Ee, yani şurada renklendirilmesi olsun. Şuradaki ışıldağımız e, cam rengiyle aynı. Ön far detayımız yok modelimizde. Arka kısmında da aynı şekilde sadece e, plastik ve metal üzerine baskı olacak şekilde belirtilmiş. Şu yan hatları güzel sadece arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizde. Güzel boya, e, boyalarla renklendirilme yapılmış. Bu tarafına bakalım. Bu tarafında da neredeyse aynı detaylar mevcut. Şurada merdiven detayı olsun, yangın söndürme hortumu olsun. Güzel model, benim hoşuma gitti. Eski oluşu da zaten vintage oluşu çok hoşuma gitti. Ben de yoktu bu model. Bunu da koleksiyonumuza eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz arkadaşlar yine Land Rover Gen iki modeli. İsterseniz hemen kutusunu açalım. Bu model de benim çok hoşuma gitti. E, güzel bir safari aracı olarak da e, tasarlanmış. Şöyle zebra desenleri var yan tarafında. Şurada yine bir Matchbox armamız var. Şurada e, Land Rover armamız var. Yine ön kısmımızda far detayı yok. Ee, yine metal üzerine baskı olacak şekilde belirtilmiş. Şurada güzel iki e, dikiz aynamız mevcut. Çoğu modelde olmuyor arkadaşlar bu. Arka kısmımız yine e, sade. Yani metal üzerine baskı. Bu modelde tek sevmediğim yönü cam kısmı oldu arkadaşlar.
E, camları e, mat bir plastik, yani içerisini hiçbir şekilde göremiyoruz modelin. E, mavi cam olarak, hani mavi plastikle cam olması belirtilmiş. Ama keşke şeffaf olsaydı, içini de görebilseydik. Büyük ihtimal bunun içerisinde koltuk herhangi bir şey yok. Sadece e, alt ve üstten oluşan bir model. Şu görmüş olduğunuz gibi üstünde yine güzel bir e, bagaj detayımız var. İşte çeşitli araç gereçler. Şurada sis farlarımız çıkıyor mu diye bakalım. Evet, çıkıyormuş. Bakalım belki içerisini görürüz modelin. Maalesef göremiyoruz arkadaşlar. Orası plastikle kaplı. Model güzel model. E, Land Rover modelimiz çok fazla yok zaten. E, bulduğumuzu alıyoruz. Land Rover modellerini de seviyorum çünkü hem Hot Wheels'te hem de e, Matchbox modellerinde. Bir sonraki modelimiz e, bildiğiniz bir pick-up arkadaşlar. E, Subaru Sambar olarak geçiyor. Bende bu modelin düz siyah renklisi vardı arkadaşlar. E, bu şekilde desenlisi yoktu. O yüzden aldım. Çünkü bu kamyonet hani minyatür olması çok hoşuma gidiyor bunun. Görmüş olduğunuz gibi yine e, üzerinde güzel Japon esintileri e, barındırıyor modelimiz. Güzel bir baskı sistemi var e, üstünde. Yine bu modelimizde dikiz aynaları mevcut. Ön farlarımız ve herhangi bir logo detayımız yok modelimizde. İçini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Arka kısım da aynı şekilde arkadaşlar. Şu neymiş? Gitti. Çapak kalmış arkadaşlar. Boya çapağı. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı şirin bir model. Bagaj kısmı da kasa kısmı da bu şekilde. Yine dediğim gibi tam bir Japon arabası olmuş arkadaşlar. Minik minyatür bir model. Son modelimiz arkadaşlar Willys modeli. Jeep Willys. Ee, bu modelden bende yoktu. Hani farklı, keşke hani değişik renklerinde bulsam alırım arkadaşlar. Çünkü Willys'ları çok seviyorum. Şöyle güzel askeri desenlere sahip askeri renkte bir Willys'imiz var. Yine e, ön kısmı far detay olmasa da çok hoş duruyor arkadaşlar. Yani birebir e, orijinaliyle. Arka kısmımız da aynı şekilde. Şurada lastik detayımız var. Şurada bir benzin bidon detayımız var. Yine güzel baskılara sahip. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, kürek detayımız da verilmiş. Çok hoş olmuş. Camlarımız tamamıyla şeffaf. Rahat bir şekilde görüyoruz. İçerisinde zaten üstü açık. Yine görmüş olduğunuz gibi biraz daha keşke şey olsaymış. Hani direksiyon kısmı biraz daha detaylı olsaymış. Yani sopa gibi duruyor arkadaşlar ama yani bu kadar minyatür bu modele yine güzel e, verilmiş detaylar. Bu videomuzda kutu açılımımız bu kadardı arkadaşlar. E, daha sonrasında yine bir e, almış olduğum birkaç model daha var. Bu, bunu sadece Matchbox olarak yapmak istedim bu videoyu. E, onları da yine S-Park'tan almıştım. Onu da S-Park olarak yükleyeceğim zaten. E, <clears throat> bir Milestone modelimiz var. D N R'dan aldığım. E, bir de üç bir uzun kart, bir de e, normal kart olmak üzere yine iki Hot Wheels modelinin açılımını yapacağız e, birkaç gün içerisinde. E, Premium model araştırıyorum bu arada arkadaşlar. Bulursam yine alıp sizlerle birlikte kutu açılımını yapacağım. Videomuz bu kadar. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli hobiler, iyi seyirler arkadaşlar.